Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ilet tariqil müstakim. Ve'fu anna ya Rahim. Va'fu anna ya Kerim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Güç ve kuvvet ancak kendisine has olan yüce ve büyük Allah'ım. Mahlukatın adedince, zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerinin toplamınca, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli ve ashabı üzerine salatu selamla bir kere daha yad ederek huzuru ilahide el açıp yakarıyoruz. Ey her şeye hayat bahşeden Allah'ım! Bütün insanlık, hatta bütün bir varlık aleminin bayramı sayılan mübarek günleri vardır. Bir gün daha vardır ki o da Allah Resulü'nün dünyayı teşrif buyurarak tenezzülen aramıza girip bizi şereflendirdiği kutlu zamandır. Bizler şimdi o demlerdeyiz. Rahmeti Rahman'ın galeyana geldiğine inandığımız bu kutlu zaman diliminde Mevlid Kandili'nin bizim için hakiki bayram olması ümidiyle ümmeti Muhammed'in hali pür melali açısından bayram hediyesine en muhtaç birer yetim olduğumuz mülahazasıyla şefkat peygamberinin ruhaniyetine sığınarak senden yeniden bir kere daha diriliş istiyoruz ya Rabbi. Ey yapılan dualara cevap veren Allah'ım! Sana itaat edilir, sen karşılığını verirsin. Sana isyan edilir, sen bağışlar ve affedersin. Darda kalanlara icabet eder, zararı sıkıntıyı ortadan kaldırırsın. Hastalara şifa, dertlere deva verirsin. Günahları bağışlar, tövbeleri kabul edersin. Sen bizlerin dualarını kabul buyur ya Rabbi. Allah'ım, acizlikten, üzüntüden, tasadan, kederden, korkaklıktan, kabir azabından, cehennem ateşinden sana sığınırız. Bizleri kötülükten ve kötülerin şerrinden emin eyle ya Rabbi. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'in senden istediği her türlü hayrı senden istiyor, yine Peygamber Efendimizin sana sığındığı her türlü şerden de sana sığınıyoruz. Ya Erhamer Rahimin, bizim anne baba ecdadımızın, bize rehberlik ve kalavuzluk yapan büyüklerimizin, biz bir harf bile olsa kendilerinden istifade ettiğimiz hocalarımızın, sevdiklerimizin, sevenlerimizin, içinde neşet ettiğimiz beldedeki insanların, milletimiz fertlerinin, kadın erkek bütün inananların, hayır dualarını da unutmayıp her zaman bizi yad edenlerin, üzerimizde hakkı bulunan kimselerin, kıymetli nasihatleriyle bize beka desenli salihatın yollarını gösterenlerin ve bütün ümmeti Muhammed'in günahlarını bağışla ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin! Milletimizin geleceğinin teminatı olan ve her şeyimizi emanet ettiğimiz çocuklarımızı, gençlerimizi İslam inancı, Allah ve insan sevgisiyle, İslam'ın ruhuna uygun bir şekilde yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Onları vatan ve milletimiz için, ana babaları ve tüm insanlık için hayırlı eyle. Senin rızana giden yoldan ayırma ya Rabbi. Bilhassa tahsil çağındaki yavrularımızın akıllarını ilimle, fikirlerini iyilik ve güzellikle doldurup el ele, gönül gönüle, birlik ve beraberlik içerisinde kardeşçe yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Milletimizi bölmek, devletimizi yıkmak, cennet vatanımızı parçalamak isteyen iç ve dış düşmanlarımıza fırsat verme, güzel yurdumuzu bölücü, yıkıcı, bizi birbirimizden soğutucu akımlardan sen koru, huzur ve barış içinde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Ülkemizi savaşlardan, sel, yangın, deprem, kıtlık ve her türlü afetten muhafaza eyle. Ulusumuza esenlik, milletimize birlik ve beraberlik, ülkemize de dirlik, düzenlik ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım, duamızın sonunda sana olan minnet ve şükran hislerimizi bir kere daha tekrarlıyor, Resulü Zişan'ı, alini, ashabını bir kez daha salavatlarla anıyor ve duamızın kabul buyurmasını istirham ediyoruz. Ne olur bizlerin dualarını icabet buyur ya Rabbi. Sübhaneke Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.